Sen cuma namazına gittin?
Gittim.
Yalan.
Kaç dakikamız kaldı?
On dört falan.
Aa! Mutluyum. İlk defa bir kızla konuşacağım. Aa! Şaka bir yana kızla konuşup oyun oynayacağım ama beleşe değil tabii ki. <laughs> Bunun da bir maliyeti oluyor. Yani e-girl sitesi var. E-girl. E-girl derken bir cringe oluyor. Şöyle bir site var abi. Ben Minecraft beraber Minecraft oynayabileceğim bir kız arıyorum. Bu arada bir önceki videomuza ilk yorum atanlardan Kara Ender kardeşimizi şuraya koyalım. Bak adam çıkmak için yani bir şey yazmamış abi. Ben böyle kişileri çıkartıyorum. Bak beni çıkar yerine kardeşim mesela bir dakika yazarsın. Şurada güldüm dersin, bir şey oldu dersin. Onu yazarsın, öyle çıkarsın. Bildirimleri aç, like'ını at, yorumunu böyle şekilde at ve çıkacaksın. Bir Türkçe ve aktif olanlardan seçiyorum. Aktif olanlarda az kişi var. Tilmina on dolar istiyor abi. on dolar bizi zorlar. Baby sheep. Evet, benim aradığım kişi bu abi. Şimdi bak, biz bununla şimdi mesajlaştık. Merhaba, merhaba. Müsait misin? Evet, ne için? Abi ki ne için olacak? Minecraft oynamak için. Bakayım inik mi şu an? İnikmiş, inmiş yani. Bu sitede T R ödesim var mı? Cık, halledebiliriz oğlum. Bak inşallah dolandırılmam. Farklı şekilde. <laughs> Ödemeyi farklı şekilde alıyoruz. <clears throat> Sakin ol. Sakin ol. Alo.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Ne haber?
İyi ben de. T-Launcher var mı?
T-Launcher. Ben direkt orijinali var. T-Launcher yok o yüzden. Sana nereden esti Minecraft oynamak?
Aa, çok seviyorum ya.
Ha, okey.
Sen sevmiyor musun?
Ben bayağıdır oynamadığım için şeyim böyle.
He. Samet.
Efendim?
A- aga acil Minecraft sunucusu açsana. <laughs> Oğlum bir tane <laughs> video çekiyorum da e-girl kiraladım yanımda şu an.
<laughs>
Vallahi. Hadi hadi. Hadi oğlum süre gidiyor lan.
Size mi gideyim?
<laughs> Oğlum bir nokta yirmi nokta iki.
Saçma. Ben yirmi bir.
yirmi bir. Bu sesi nasıl yapabiliyorsun?
Hangi sesi?
Anime.
<clears throat> Direkt kendi sesim ya.
Sen yeni misin piyasada?
Piyasada yeni değilim de şey gibi düşün. <chuckles> Nasıl bir soruydu?
Nerelisin?
Balıkesirliyim, sen?
Siirt. Ailenle mi yaşıyorsun?
Ben mi? Evet, şu anlık öyle.
Ne yapsak, sohbet mi etsek ya? Bu ne ya?
Yani <chuckles> max şey ona çıkıyor şu an ya.
Ama Minecraft oynamak istiyordum.
Yani istiyorsan paranı iade edeyim. <chuckles> Ha, okey.
Yok be. Sen hak ediyorsun sonuçta.
Yani Minecraft oynamak istiyordun. Giremiyoruz sonuçta. O yüzden dedim. Ne ala? Ben senin arkadaşın oyun kurmadım ama neyse.
Ne? Neyse ben oynayayım. Arkada sohbet edek.
Ne olur.
Ben oynayayım, sen beni izle istiyorsan.
Üniversite okuyor musun?
Anlamadım.
Üniversite okuyor musun?
Yok ben işsizim ya.
Siz <chuckles>
Her gün bir tane e-girl kiralıyorum.
Farklı biriyle mi?
Aynen. Hep senin de mi olsun?
Güzel. Ya, <chuckles> senin tercihin de merak ettim.
E, günde ne kadar para kazanıyorsun bu işten?
Ben bu işi keyfime göre yaptığım için iş olarak değil benim. Çünkü şöyle, sürekli oynan online değilim sitede.
He.
Eee, çok boş olursam, canım sıkılırsa siteyi açıyorum.
Hmm. Bugün sıkıldın mı?
Aynen, bugün bir tık rahatsızım, hastayım dedim bari gireyim. Normalde arkadaşlarımla takılıyorum.
Arkadaşlarım para veriyor mu?
Hayır.
Ben niye verdim?
Arkadaşım değilsin.
Çok karanlık ya.
Yapacak bir şey yok. Sen daha hemen niye buraya indin?
Anlamadım. Senin sevgilin var mı?
Yok. Senin var mı?
Benim var.
A, niye onunla oynamıyorsun?
Böyle farklı kişiler daha iyi oluyor ya.
Bu tercih.
Ha, o duymasın ya. Söyleme.
Nereden bulup da söyleyeceğim? Sen?
Ben İstanbul.
O da iyi.
Hmm.
Başka neler oynuyorsun genelde?
Anlamıyorum ya.
O da iyi.
Sen?
Hı. Şey ya, genelde şey ya ama genelde LoL oynuyorum bu aralar. Dışarı falan çıkmazsam ya da okula gitmezsem dört altı saat belki.
He, dışarıya çıkınca nereye gidiyorsun?
Yani arkadaşlarımla buluşuyorum, geziyorum.
He. Kaç dakikamız kaldı?
Hemen bakayım. Bir on dört falan.
He. Bitse de gitsek ama.
<chuckles> İstiyorsan gideyim hemen. Kamera yok, açmadım.
Niye?
Niye açayım ki? <chuckles>
Yani bilmiyorum ki.
Sonuçta sadece oyun oynuyoruz. Minecraft seni sarmıyor gibi.
Yo, sarıyor şu an.
Ha, okay.
Bir dakika, annem arıyor. Efendim anne. Anne bir tane şey oynuyoruz da. Oyun oynuyoruz ya.
Sen cuma namazına gittin.
Gittim.
Yalan.
Cuma namazına mı gidiyorsun?
Kusura. Aynen. Onu bir hatırlattı da.
Ha.
Sen gidiyor musun?
Yok.
Müslüman mısın? Nasıl? Müslüman mısın?
Yok değilim. Ateistim.
He. Yani ne oluyor sizin inancınızda?
İşte hiçbir şeye inanmıyoruz. Tanrı'ya falan inanmıyoruz.
Aman var ki.
Tam sana göre var, bana göre yok.
Tövbe de ya. Kaç dakikamız kaldı abla?
De ablam neredeyse.
Nasıl yani?
Bildiğin.
Bitti mi şu an? on dört dakika.
Hı hı, bitti.
He. He, tamam.
<chuckles> Görüşürüz.
Bu neydi? <laughs> Abi bu ne ya? Abi kız var ya. Bitse de gitsek ama. <laughs> Böyle ya, yemin ederim böyle.